Gemi geliyor gemi, yarelel yarelel, kara burundan biri yarelel.
Ellerimi görmedim yalele yalele. Elimi görmedim yalele yalele. 2-3 günden beri yalele.
Yarelel. Nasıl ama? Her yerim şiş şiş. Bugün Kaptan Jack Sparrow yapacağız. Yanımda yaverlerim olacak gemide. Gelsene bir dede. Yanıma gel. Yaverim, yardımcım. Yardımı co-pilot. Gel gel co-pilot, kafanı çıkar şöyle.
Selamun aleyküm. Ben Kaptan Jack Sparrow'un yardımcısı Karabara...
Bak kaptan. Aşağı iniyoruz. <laughs>
<laughs> Senin şeyin neydi ismi?
Kaptan Jack Sparrow.
Ben Kaptan Jack Sparrow'un yardımcısıyım.
Bana
Michael Jacoporos.
<laughs> Jacoporos, tamam, yerine gidebilirsin.
Tamam.
Güverteye geç hayatım. O motorun yaptığı dalga, köpürtmesi.
Koryaza doğru.
Poryaz.
Kara evden kabartma var. Deniz dalgalanacak herhalde.
<laughs> Aralda. Aralda.
İyi, bir bunu yapmamıştım. Tuana bak burada sağlık ocağı var.
Yapma.
Poliklinik ya da hastane ya da Florence Nightingale falan yok yani.
Kızım, kızım öyle şey yok.
Düşünsene hastaneye yatma nedeniniz. Uhu yaladım.
Uyaladım.
Kaşımı yapıştırıyorum. Hemen kaşımı yok edip geleceğim. Kaptan Jack Sparrow'un kaşları bazı fotoğraflarda, bazı sahnelerde gözüküyor. Bazı sahnelerde de gözükmüyor. What can I do? O zaman niye kapattım kaşımı? <laughs> Adamın kaşları gözükmüyor. Kaşlarını yapmayacağım ve kaşımı kapattım. O mesela bir fotoğrafında da mesela gözükmüş. Ya random çizsem mi bir şey? Çizmiyorum. Kapatmama da gerek yok o zaman. Jack Sparrow arkadaşımız denizlerde ve açıklarda güneşin altında çok fazla zaman geçirdiği için yüzüme birazcık ben bronzer fışkırtmak istiyorum. Bacak fondöteni. Fışkırtıyorum o zaman.
Digi tutu ten ten.
Ve şöyle arka tarafta dedemin yanına da bir kamera falan mı koysak acaba? Full dedemi çekse.
Şu an kriz geçiriyor. Hareket çok iyiydi.
Bu bayağı ama şey gibi oldu. Solaryum teni gibi oldu sanki. Bunu böyle biraz turunculaştırmak lazım. O zaman dıt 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 dıt. Adam şimdi bronzsa şöyle biraz koyuluk ekleyelim. Şöyle bir kahverengi ekleyelim mi? Ne dersiniz? Bence böyle bir kahverengilik ve biraz da sanki şöyle bir renk ekleyebiliriz gibi. Biraz bundan ekleyelim. Biraz da bundan ekleyelim.
I love you, I love you, my darling, my darling, my darling. Love you, love you, love you, love you, my darling, my darling. I love you, my darling.
<laughs>
I love you, my darling. Ma, ma, ma.
Mau ma ma.
Ma, monsieur.
Bence hiç müziğe falan gerek yok.
Je m'appelle monsieur.
Telifsiz müzik işte.
I love you, I love you, my darling, my darling, my.
Şimdi şu rengi ekliyorum azıcık. Şöyle hafif. Bu ne renk?
Kahverenginin açığı.
Bronz, koyu bronz.
Fi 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 fi. Karaburuni'den taksi moyda akşamı uzanır osna dezahos.
Şimdi burnumuzu belirginleştirelim biraz. Şöyle sivri bir burnu var. Daha sonra gözlere geçeceğiz. Çünkü zaten sakal, bıyık vesaire onların hepsini takacağım. Şuraya bir çarpı işareti yaparız. Sonra siyah bir göz. Zaten şuramdan üstünde bandana olacak. Hemen burnumu düzeltmeye başlayayım. Ve mesela normalde burnunu ben şeyle yapmayı düşünüyordum. Bu wax'ımla yapmayı düşünüyordum yapıştırıp. Ama şimdi bir kısmını da dışarıda çekeceğimiz için makyaj bittikten sonra çok dayanıklı bir şey değil. Uzun süre kalamıyor. Özellikle dışarıda hareket falan ederken böyle kalkıp düşmesinden korktuğum için kendim şekillendirmek istedim. Olduğu kadar yapacağım burnu şu anda. Bir detayımız daha var. Şimdi bıyığımız şöyle olacak. Bunun bir de şu kısmından çizgisi şöyle hafif iniyor. Şöyle. Göze geçeceğim. Gözümüz zaten simsiyah olacak. Keşke siyah bir lensim olsaydı. Çünkü benim gözüm böyle biraz elamsı, grimsi falan. Şimdi yağlı boya mı kullansam, göz kalemi mi kullansam? Göz kalemi kullanmak daha mantıklı geliyor şu anda. Değil mi? Şöyle bakayım rengine. Güzel bir renk. Şimdi gözümüzün biraz altına doğru ineceğim. Şuradan boyarım. Şöyle bir de komple bu kısmını boyayacağız. Pennywise. Ha, onu da sorayım size. Şimdi korkuyla ilgili bir şey yaptık. Pennywise makyajı. Ben o kısımlara biraz daha yönelmek istiyorum. Böyle makyajlar görmek ister misiniz? Mesela The Nun diye bir korkunç film vardı. Mesela rahibe kostümlü böyle korkunç suratlı bir kadın vardı. Mesela o yapılabilir mi? İster misiniz o tarz bir şeyler? Bence bir yoruma bırakın düşüncelerinizi. Ben onları bir okuyayım. Boyadık. Geniş uçlu bir fırçayla. Üstüne bir de siyah far yapalım. Herhangi bir siyah far olabilir.
Temiz bir fırça aldım. Şu kısımlarını tenime biraz dağıtıyorum ki böyle çok sivri geçişler olmasın. Sanki hani dağınık bir farmış gibi. Şimdi beyaz fondötenimle biraz aydınlatacağım aydınlık olan kısımları. Mesela bıyığının az önce şu kısmı yaptım ya. Şu alt kısmını, burnunun şurasını, kısımları daha büyük göstermek için şöyle. Özellikle şu yan kısmına iniyorum. Çünkü düz baktığımda mesela, şimdi şöyle açıklayayım onu. Normalde burun çizgim, yani şu katlanma çizgim tam şurada. Ben bunu biraz genişten aldım. O burun kanatlarım daha büyük gözüksün diye. Şimdi şu kısma da beyaz sürdüğümde sanki böyle burnum daha geniş gibi gözüküyor. Düz baktım ama yan baktığımda çok anlaşılmaz. O yüzden kameraya, yani çekimlerde çekerken kameraya bakış açım da çok önemli. Bazen bu çizgilerimi falan çiziyorum. Yan durduğumda çizgiler çok kötü gözüküyor. Şuraya çarpı yapacağım. Burayı mı yapayım, burayı mı yapayım, buraya yapayım. Tam böyle gözünün köşesinde. Lanet dudaklarımı kapatayım. Uzun sakalımı ayarladım. Üstüne biraz sıvı lateks sürmek zorunda kaldığım için kurumasını bekliyorum. Bu sakalı yapmadan önce bıyığı ve şuradaki ne bıyığı derler buna? Bir isim var mı onun?
Hı.
Yok. Şunu yapayım. Şimdi diğer sakaldan ben şu kısmı kestim.
Gıcık bıyık.
Şuram için kullanabilirim bunu. Dandirik dandirik şeyler satan yerden aldım bunları. Çok kaliteli malzemem yok. Onları mümkün olduğunca güzel göstermeye çalışıyorum. Şöyle sıvı lateksten fırçamı aldım. Şöyle sürüyorum. Bu bıyığı sürmeden önce şöyle kahverengiyle bir boyayayım diyorum. Ya da yüzüme kullandığım şu detayları yaptığım kahverengiyle. Şu kahverengiden aldım. Süreceğim yere şuralara gelecek. Ve şöyle bir detayı var. Bıyığının tam şurası boşluk. Bunu yapacağım. Hafif şöyle şu kısmı keseceğim. Nasıl?
Çok güzel.
Şimdi normalde şu boncuklar şuradaydı ve bu çok uzun. Adamın sadece şurasına kadar geliyor. Şöyle yapıştırdığımda. Şurasında bitiyor hemen hemen. Şunu şimdi kesiyorum şuradan. Kestim. Kestim. Şu anda işimizi bitirdik. Peruğumu takacağım. Kostümlerimi giyeceğim. Sonra geleceğim. Bekle beni. Selamun aleyküm. Ben Kaptan Jack Sparrow. Ama sadece yüzü bronzlaşmış bir Kaptan Jack Sparrow. Bunun yakası açıkmış. Şu kısmını da şöyle bir bronzlaştıralım. Dın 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 dın. Nasıl oldum dede?
Çok mükemmel oldu.
Arkadaşlar, Jack Sparrow makyajım nasıl olmuş? Hı? Eğer videoyu beğendiyseniz bir like bekliyorum ve abone olmayı unutmuyoruz. <laughs> Çing çing çing.